Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim zarif gösterişli bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Yazmamın içerisinde açıklı koyulu yeşilim var. İçerisindeki açık yeşile çok uyumlu. Koyusu değil de açığı. İp numaram üç yüz elli altı numara altın başak. Pembe rengim altın başak, numarası yok. Hardal sarısı kırk bir numara altın başak. Yazmamın zemin renginden somon rengi dört yüz yirmi numara altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yazmamın rengiyle hazırladım, somon rengiyle. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İpimi hafif yana doğru getiriyorum. Zürafanın içerisine inerek kanat yapıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. İkinci düğümüm zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. Fazlalığını alıyorum. İpimi ileri geri yaparak fazla olan ipimi almam gerekiyor. Modelim güzel olabilmesi için. Evet arkadaşlar. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. üç tane düğüm oluştu. Zürafanın içerisine iniyorum.
Buraya sinek kanadından bir tane yaprak yaptım. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru alıyorum. Çok hafif bir miktar alıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi başa alıyorum. Buradaki yuvayı iki kat yaptım. Yuvanın içerisine batarak bir tane düğüm atıyorum. Bu dibe bir tane düğüm attım. Yuvadaki ipim iki kat oluştu. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Bir tane sinek kanadı yaptım. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İkinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak beşinci sinek kanadını yapıyorum.
Çiçeğimi sinek kanadından oluşturuyorum. Elimle yukarıya doğru topluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi düz bir şekilde indiriyorum. Burayı da bu şekilde ayarlıyorum. Fazla da bırakmayalım ipimizi. Gergin de bırakmayalım. Sade bu şekil tek renkle de yapabilirsiniz. Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum. bir, iki. İkinci zürafanın içerisinden geriye dönüyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya sinek kanadı yaptım. Bir tane. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimin bir tanesini hazırladım. Bu çiçeklerimi rengarenk yapıyorum hanımlar. Ara yoluna bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya ipimi sabitliyorum. Bu çiçeğimi de açık yeşille yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum.
Buraya yaprağımı üç düğüm olana kadar devam ediyorum. üç tane düğümünü yaprağın hazırladım. Yuvanın içerisine iniyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak çok hafif ipimi kaydırıyorum. Çok az bir şekilde. Bir pırpır payı bırakıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi başa alarak buradaki yuvayı iki kat yapıyorum. İğnemle takıp eşit bir şekilde ayarlıyorum. Yuvanın içerisine batarak bir tane dibe düğüm atıyorum. Yuvanın içerisindeki tam dibe gelecek şekilde bir düğüm attım. Buradaki yuvanın ipi iki kat kaldı. Yuvanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. İkinci sinek kanadını yapıyorum.
Üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Toplamda ben buraya beş tane sinek kanadı yapıyorum. Sonuncu sinek kanadını yaparak çiçeğimi tamamlıyorum. Elimle tepeye doğru çekiyorum. beş tane yaptım. Ara yoluna ben buraya bir, iki, üç. Üçüncü sinek kanadına ipimi indiriyorum. Düzgün bir şekilde ipimi indirdim. İki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum.
İpimi kesiyorum. Çiçeklerimi bu şekil iki farklı renkle daha yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Bu modeli yapmak çok keyif vericiydi. Keyifle yaptığım bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Şöyle bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamla da çok uyumlu bir model. Bir de içerisindeki renklerini açayım. Evet, yeşili, hardal sarısı, somonu. Hanımlar, devam ediyor olsaydım bu pembe, açık pembeyle de yapardım. Model paylaştığım için pembeyle yapmadım. Yazmaya devam ediyor olsaydım bu rengi de kullanırdım. Renkle de tamamlardım. Dört renkle rengarenk böyle cıvıl cıvıl renk cümbüşü olurdu. Videolarımı beğenip bana destek verirseniz çok çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.